Merhabalar güzel insanlar. Bildiğiniz tüm havuçlu kek tariflerini unutun. Bu videomuzda dillere destan bir havuçlu kek pastası yapacağız. Gerçekten inanılmaz. Bu videomuzda dillere destan bir havuçlu kek pastası yapacağız. Gerçekten inanılmaz. Normalde havuçlu kekleri işte un, şeker, sıvı yağ ile falan karıştırırlar. Fakat biz o kadar değişik yapacağız ki tam orijinali gibi olacak. Nereden geldi? Esasen bilinmiyor fakat Avrupalılar olarak kabul ediliyor. Tarihi ortalama bin beş yüzlü yıllar gibi kabul edilmiş. Çünkü orijini tam olarak tam kesin bir tarih yok, tam kesin bir memleket yok. Bu kremalı frostingli hali ise yirminci yüzyılda Amerika'da meydana geliyor. Zaten adamlar alıyorlar, değiştiriyorlar, bugünkü bildiğimiz haline geliyor, sonra onların oluyor. İçi nemli, mis gibi bu sebzeli <laughs> harikulade havuçlu kek pastamız için ben tüm malzemelerimi hazırladım. Hadi başlayalım. İçinizi bir heyecan sarmadı mı? Benim bir sardı. Böyle bir heyecanlandım. Böyle bir güzel oldu. Tüm malzemeler ve önemli notlar biliyorsunuz ki videonun altında yazıyor. Şuralarda bir tane ok var. Ona tıklarsanız çık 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 hepsi açılacak. Sakın kaçırmayın. Bu ve bundan sonraki tariflerimi kaçırmamak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanında da onun bir tane çan var. Ona tıklıyorsunuz. Her tarif yüklediğimde size uyarı geliyor. Havuçlu kekimiz gerçekten çok fazla malzemesi var gibi duruyor. Ama birleştirince vıt diye de hemen de olacak. Tamam mı? İlk önce ne yapıyorum? Geniş bir kasemin içerisine unumu koyuyorum. Alıştık alıştık. Her tatlı olan şeyde birazcık tuz var. Tuzumu koyuyorum. Karbonatım var. Onu koydum. Cup. Karbonatı koyduk. Bir elin nesi var, iki elin sesi var dedik. Kabartma tozumuzu da ya Allah koyuyoruz. Toz şekerimi koyuyorum. Puf. Esmer şekerimi koyuyorum ama esmer şekeriniz olmayabilir, bulamayabilirsiniz. Onun yerine aynı miktarda toz şeker daha ekliyorsunuz. Hoppa. Toz vanilya. Uh. Havuçlu kek deyince gerçekten tarçınsız olmaz. Tarçın koymamız şart. Zaten tarçın gerçekten dünyadaki en mucizevi baharatlardan bir tanesi. Her derde deva. Tamam mı? Onu da içine koyuyorum. Şimdi muskat koyacağım ama bunu koyma zorunluluğunuz yok. Çok güzel bir aroma veriyor. Raiha katıyor ona. Muskatımı koyuyorum.
Havuçlu kek deyince yanında haşhaş da geliyor, mavi haşhaş. Ama bu da tamamıyla opsiyonel, yani sizin isteğinize bağlı, koyma zorunluluğunuz yok. Ben koyuyorum. Şimdi bunların hepsini şöyle biliyorsunuz, bir kaseye bütün kuruları koyduğumuz anda hepsini daha önceki videolarımı izlediyseniz karıştırmamız gerekiyor. Tamam mı? Öyle olduğu gibi diğer malzemeleri koymuyorum. Bir karıştıralım. Hepsi birbirine bir geçsin ki her yeri eşit olsun. Tamam mı? Karıştırdım. İçerisine nem vermek için e, püre haline getirdiğim ananasımı koyacağım. Normalde havuçlu keklerde ananas kullanmıyorlar. Fakat Avrupa'da gerçekten, özellikle Amerika'da, Avrupa'da, sonra da Amerika'da çok fazla kullanılıyor bu ananas. Ama e, bunun zorunluluğunuz yok. Bunda da zorunluluğunuz yok ama kullanırsanız gerçekten efsane oluyor. Şöyle içerisine rondoda püre haline getirdiğim ananası koydum. Burada şimdi bu ne Duygu diyeceksiniz. Bir tane elmanın püresi. Püresi nasıl yapılır? Elmayı alıyorsunuz, kesiyorsunuz onu, rondonun içerisine atıyorsunuz. dört beş tane, dört beş yemek kaşığı su koyuyorsunuz ve onu rondoda veya blenderda, hangisinde isterseniz, hangisi daha kolayınıza bu hale getirecekse, kimisinin rondosu çok güçlü çünkü blender gibi yapıyor. Püre haline getiriyoruz suyla beraber. Bunu unutmayın, sade haliyle değil, suyla beraber. Elma püresini koyuyorum. İsterseniz bunun yerine, eğer ki elma kullanmak istemezseniz bir tane muz da kullanabilirsiniz ama püre olacak. Anlaştık mı? Bunu da koydum. Sıvı yağımı koyuyorum. Eritmiş olduğumuz tereyağını koyuyorum. Yağ içerisine elastikiyet katar. O yüzden de o yumuş yumuşluğunu, kabar, kabardığı zamanki yumuş yumuşluğunu sabit tutan şeylerden bir tanesi de yağlarımız. Yumurtalarımı koyuyorum. Blup, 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 blup. Ceviz bir şeyin içerisine girdiği zaman gerçekten hiç hoşuma gitmiyor. Ayıklayasım falan geliyor. Tek ceviz yemeyi çok seviyorum. Ama bir şeyin içerisindeyken cevizi hiç sevmiyorum. Öyleleri de var yani, çilek yer ama çilekle turta yemez gibi. Tamam, ceviz de benim için öyle. Fakat yaptıysak tam yapalım diyorum ve sizin için kendimi feda ediyorum. Ceviz koyuyorum içerisine. Bu yavruyu biraz daha tropik hale getiriyorum ve Hindistan cevizi koyuyorum. Bu da tamamıyla opsiyonel, koyma zorunluluğunuz yok. Ve çırpma teliyle havucu koymadan önce bir bu minnoşları bir karıştıralım. Bir karışsın, bir kendine gelsin ki havucu koyduğumuz zaman karıştırması çok zor olacak çünkü spatula ile karıştıracağız. O yüzden bu noktadayken çırpma teliyle karıştırırsanız yumurtaları iyice geç, geçene kadar çok güzel bir kıvam elde ederiz. En son rendelediğimiz havuçları içerisine bocalıyoruz. Bolca. Nasıl adamlar akıl etmiş bunları ya? Değil mi? Yani sebze kullanmış falan.
Çok ilginç. Aşağıdan yukarıya doğru havalandırarak, yani fold ederek, bunun terimi, fold ederek karıştırıyorum. Şöyle söyleyeyim, hani düşünüyoruz bu adamlar bunu nasıl yapmış falan. Şimdi eski zamanlarda şeker çok pahalı. Bizde de çok pahalı. Osmanlı'da da çok pahalı, Avrupa'da da çok pahalı. Gerçekten inanılacak gibi değil. O yüzden de bal kullanıyorlarmış zaten çoğu şeye. Adamlar şeker yerine muadil olarak havucu kullanmayı tercih etmişler. Çünkü onun böyle tatlımsak bir tadı var ya havucun. O yüzden de böyle bir kek oluşturulmuş. Çok ilginç. Sonradan işte Amerika'da Amerika'da bu şekerli versiyonları, yani bizim şu anda yaptığımız şekilleri çıkıyor. Ama o zamanlarda içerisine şeker koymuyorlarmış, havuç koyuyorlarmış ki o birazcık tatlan, tatlımsak bir tat versin diye. Akıl, akıl, akıl. Harcımızı yaptıktan sonra üç tane ayrı kek kalıbımıza koyacağız. on yedi santimlik bir çapı var benim kek kalıplarımın. Her katını ayrı ayrı pişireceğim. Hem daha çabuk pişecek hem de kesmek zorunda kalmayacağız. Yani siz isterseniz tek bir kek kalıbında da, büyük bir kek kalıbında da, bakın bayağı büyük bu. Tamam mı? Pişirebilirsiniz. Fakat ayrı ayrı da benim gibi şu an yapacağımız gibi pişirebilirsiniz. Normalde kesiyorduk biliyorsunuz. Fakat bu sefer ayrı pişirmeyi tercih ettim ki farklı teknikler görün diye. Eşit bir şekilde bunları kalıplarına döküyorum. Şöyle bir bakıyoruz. Göz kararı yapın, yani illa öyle santimetrelik bilmem nelik falan yapmanıza gerek yok. Bakayım hangisinde az kaldı, şunları da bölüştürelim birazcık. Bu çocuklarımızı ne yapıyoruz? Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derece fırınımıza gidip çok güzel pişecek. Ortalama otuz otuz beş dakikada pişiyor. Ama her videomda söylüyorum, biliyorsunuz ki herkesin fırını birbirinden farklı. Lütfen kendi fırınınızı tanımanızla ilgili. Bir yirmi dakika pişsin, kapağını hiçbir şekilde ilk yirmi dakika açmıyorsunuz. Ondan sonra ne diyorduk? Çubuk batır, kuru çıktıysa olmuş demektir. Bunlar şimdi fırına. Keklerimiz fırından çıktı. O kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. İçinin hamurlaşmaması için alıyorum şu kağıdını açtım. Şöyle bir telimin üzerine koydum, daha sıcak, tamam mı? Çok yumuşak bir kek. O yüzden çok dikkatli olun. Şöyle altından yağlı kağıdı sıyırdım. Ve telin üzerinde e, soğumaya bırakıyorum. Böylelikle aşağıdan ve yukarıdan hava alacak ve çok daha sağlıklı bir şekilde e, kuruyacak diyelim, soğuyacak. Şimdi biz bunları kenara bırakıyoruz. Dinlensin çocuklar. Keklerimiz çok güzel soğudu. Kenarda duruyor. Şimdi biz ne yapıyoruz? Onun e, krem peynirli frostingini yapacağız. Yani dışını sıvayacağımız ve içine koyacağımız frostingini yapacağız. Burada pudra şekerim var. Marketten alınma herhangi bir pudra şekeri bizim için okeydir. Hiç sıkıntı değil.
İçerisine tereyağı koyuyorum fakat bunu yaparken margarin, tereyağı yağı falan kullanmıyoruz. Gerçek tereyağı kullanıyoruz. Lütfen her zaman söylediğim gibi dikkat ediyorsunuz. Köy tereyağı kullanmıyoruz. Tuzlu tereyağı kullanmıyoruz. Tuzsuz, açık renk marketten alınma tereyağlar bizim işimizi görecektir. Pudra şekerimizin içerisine koyuyoruz. Şimdi bunu mikserle çırpacağız ve kum görünümü alacak. Yani o tereyağı onu krema haline getirmiyor. Esas peynirimiz getirecek, tamam mı? Ama eğer ki çok sertse, soğuksa parmaklarınızla birazcık yumuşatabilirsiniz. Onun yerine mikser, şu an benimkisi oda sıcaklığında gayet ideal. Mikserle döndüreceğim, döndüreceğim. O tamamen parçalanacak. Eğer ki parçalamazsanız o işte o pudra şekeri tadı falan çok iyi, çok fazla gelecektir ağzınıza ve bu sizi rahatsız edebilir ki rahatsız olan arkadaşlar da var, bana yazıyorlar falan. Ama lütfen burada çok iyi karıştırıyorsunuz. Peyniri koyduktan sonra çok iyi karıştırmıyoruz. Sadece birbirine girsin yeterli. Ne kadar çok karıştırırsanız o kadar çok sulanacaktır. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Şimdi elime mikserimi aldım ve sadece tereyağı ve pudra şekeri kum görünümü elde edinceye kadar çırpıyoruz. Kum görünümünü elde ettik. İçerisine, burada kaşığım varmış. <laughs> Unutmuşum bunu. Krem peynirimi koyuyorum. Burada hani e, labne falan da kullanabilirsiniz ama e, en iyi tadı krem peynirle alıyoruz. Haberiniz olsun. Çünkü orijinalinde krem peyniri var ve gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi bunu ne yapıyorum? Çok dikkatli bir şekilde, çok çırpmadan, sadece bütün malzemeler birbirine girsin bizim için yeterli demiştik. Aha da burada bizim için geçerli olacak şey o. Sadece karışıyor ve tamam. Kapat mikseri ondan sonra. Keklerimiz soğudu demiştik. Burada döner tablonun üstünde bu harikulade kuru kafadan olan mermer e, standım var. Keklerimiz çok yumuşak. Burada çok dikkat ediyorsunuz. Böyle hard hard yapmıyorsunuz. Çok yumuşak. Rengi şu anda size koyu gelmiş olabilir. Bunun da nedeni içindeki elma püresi ve tarçın. Aynı zamanda da muskat. O yüzden de çok şey yapmayın. Aa, çok renk şey rengi koyu oldu falan diye düşünmeyin. Burada krem peynirli kremamı aldım. Şöyle şöyle yayıyorum ama dışında da krem peyniri olacağı için çok kalın yaymak istemiyorum. İnce bir tabaka vereceğim ona. Şöyle yaydırıyorum. Oh mis. Şu kısmından da birazcık dışına çıkartabiliriz. Harika.
Şimdi ikinci katına yapacağım. İkinci katını koyuyorum. Şöyle geldim. Kremamı aldım. Hop. Çok yumuşak kekler. O kadar güzel ki pamuk pamuk. Yani yerken Allah'ım Duygu bu çok ağır gözüküyor adam. Aslında çok hafif de diyeceksiniz bana. Çok hafif, çatal çatal götüreceksiniz vallahi. Ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Rejimdeyim bir de. Ne yapayım ben? Kendimi mi atayım? Ne yapıyorum? Dışına da bir sağ bir sol yavaş yavaş sürmeye başlıyorum. İsterseniz naked cake gibi de yapabilirsiniz. Bu krema ölçümüzün yarısını kullanarak. Yani illa tamamını da bembeyaz yapmanıza gerek yok. İlk önce şu ortasına sürdüm. Altına sürüyorum. Şöyle ince bir tabaka yapıyorum ben. Tamam mı? Çok da kalın yapmak istemedim. Yani öyle de yapanlar var tabii ki. Ama ben çok kalın yapmak istemedim. Şu kenarlarına sürüyorum. Şimdi üstüne de koydum. Bir sol bir sağ yaptım. Sonra çevirdim. Bu tarafına bir sol bir sağ yapıyorum. Gitti. Rejim gitti. Tamamını ince bir sıvadıktan sonra bir on beş dakika artı dörtte, yani yoğurdu koyduğumuz yerde dinlendiriyoruz. Üstüne bir kat daha sıvayacağım. Çünkü kalınlaştıralım birazcık ya. Ay başladık, yapıyoruz, bari tam yapalım. Bir on beş dakika dolapta dinlensin, sonra tekrardan bir kere daha sıvayacağız. Şimdi bir parti daha sıvıyorum. Şöyle yavaş yavaş bir sağa bir sola gidiyorum. Fazla fazla. İyi ki onu sa- sabitliyor. İkincisini sıvamamız çok daha güzel oluyor. Burada sıfır nokta altı milimetrelik güzel bir böyle şekilli bir duyum var. Tamam mı? Geldim. Aldım, döndürdüm kremamı. Bütün on iki, bir, üç saat yerlerinden bir tane saatimiz eksik olacak ama <laughs> şöyle bir şekil yaptık. Üzerlerine de küçük işte şeker hamurundan havuçlar koyabilirsiniz. Çeşitli dekorasyon şeyleri koyabilirsiniz. Haşhaş koyabilirsiniz. Canınız ne isterse. Çok iyi oldu be. Üzerlerine şöyle basitleştirilmiş minnoş havuçlar yaptım ben. Şöyle üstüne doğru onları yerleştiriyorum şimdi. Havuçlu kekli pastamız şu anda gömülmek için hazır bekliyor. Ben direniyorum, o direniyor. Ben direniyorum, o direniyor. Böyle garip aşk gibi bir e, iletişim var, ilişki var aramızda. Yani şu an o bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Yani niye sevdiğim şeyleri yapıyorum ki ben şu YouTube'a? Niye yapıyorum bilmiyorum yani. Eminim siz harika yapacaksınız. Şimdiden sabırsızlanıyorum. Ellerinize kollarınıza sağlık. Afiyet bal şeker olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.